Harika bir takımla sezona giriş yapalım. Yine çok sevilen takımlardan, çok sevilecek. Kolsuzlarını yazın yine şortlu takımlarını tanıttık sizlere. Çok sevdiniz. Bu kumaş çok seviliyor. Full esnek dokusuyla o kadar rahat, o kadar hafif bir kumaş ki yine 3 mevsim çok rahatlıkla kullanabiliriz. Şurada yan tarafımızda bir pembe arma detayımız var. Paçamızda bir arma detayımız var. Yine fuşya ile pembe arası. Yine bağcıklarımızda gördüğünüz gibi renkli bir detay kullanılmış. Belimiz yüksek bel, bel kısmı lastikli, iki yanı cep detaylı ve full likralı. İnanılmaz rahat bir dokusu var. Paça boyu en sevdiğimiz boyda, uzun kolludur ürünümüz. Artık yeni sezon ürünler bunlar. Arkadan da duruşunu göstereceğim. Kapşonlu bir ürün. Oldukça uzundur arka kısmı. Kalçayı kapatıyor. Yine kaçırmayın dediğim takımlardan. Üzerimdeki S beden, SML ve XL bedenlerde bu takım yine akşama kalmayacaktır. Lütfen hızlı davranalım diyorum. XL bedeni virüs bedenlerimizde çok rahatlıkla tercih edebilir.